Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle RGB LED adaptör ve kumandasını inceleyeceğiz. İnternetten 13,5 liraya aldım arkadaşlar ben bunu. Yurt içi kargo aracılığıyla geldi. LED'siz aldığım için gayet ucuz bir fiyat. Ve diğer adaptörlere, diğer RGB beyinlerine göre daha ucuz açıkçası, öyle söyleyeyim. Şimdi paketimizi açıyoruz. Küçük bir kutu içerisinde arkadaşlar ürünümüz çıkıyor. Kutu içeriğinde kumanda ve beyin bulunmakta. Ayrıca 12 volt giriş kablosu bulunmakta. Bu kontrol cihazına ben beyin diyorum arkadaşlar. Bütün fonksiyonları kontrol ettiği için. İçinden böyle bir küçük kağıt çıkıyor. Kaç amper olduğunu, kaç voltta çalıştığını vesairesini yazan bir kağıt çıkıyor içerisinden. Biraz sizlere RGB LED'lerin mantığından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu direkt gösterdiğim parça 12 volt girişi. İnvertörünüzden ya da adaptörünüzden bağlayacak olduğunuz giriş kısmı. RGB LED'ler arkadaşlar 4 kablodan oluşur. Tabi değişir bu siyah ve beyaz olma durumu. Siyah, yeşil, kırmızı ve mavi olmak üzere 4 renk kablosu var. Buradaki siyah kablo arkadaşlar artı görevini görmekte. Size led üstünden de göstereyim. LED'imizin eğer kırmızı kısmına eksi, siyah kablosuna da yani siyah girişine de artı verirsek bize kırmızı ışığı verir arkadaşlar. Aynı şekilde yeşil kabloya da bunu yaparsak yeşil rengini verir. Mavi kabloyla da kırmızı tekrar siyah kabloyu birleştirirsek sadece mavi renklerini elde ederiz. Bu dört kablo sabit bir şekilde bağlı kaldığı zaman beynimiz belli yani beyin dediğim adaptör kısmı otomatik olarak belli bir oranlarda ışık vermekte arkadaşlar. Verdiği orana göre bize işte sarının belli tonları, maviye yakın tonlar gibisine ışıklar vermekte. Normalde arkadaşlar soket şeklinde bağlantı uçları var. Soket genelde sağlıksız oluyor. Ben soket yerine baş kısmı kesip direkt normal lehimlemeyi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bu gördüğünüz LED'i ben örnek olsun diye size gösteriyorum. Bu bahsettiğim uç kısım işte arkadaşlar genelde sıkıntı çıkarıyor. Buradan gösterdiğim yerden kesiyorum. Çünkü çok da uzun bir kablo olarak gelmiyor. Kumandamızı da poşetinden çıkarıyoruz. O da gayet fonksiyonel bir kumanda. Diğer modellerdeki küçük basit kumandalardan değil. Farklı modlarımız var yani bunda. Burada arkadaşlar pilin içerisinde bir plastik kısım var. Ona dikkat edin. Eğer varsa o plastiği çekin. Çünkü pili gereksiz yere harcamasın diye o plastiği koyuyorlar. Şimdi montajımızı gerçekleştirdik. Arka kısmını gizledim. Oradan merceği gözükecek şekilde boşluk bıraktım. Gayet çok güzel bir şekilde atölyemi aydınlattı. Kapatıp açabiliyorum. Ben tabi yandan ayrı anahtar verdim o kırmızı gördüğünüz yerlerden. Benim sabit hep açık kalacak. Ben o anahtarlardan kontrol gerçekleştireceğim. Bu benim atölye dolabımın ışıklandırması. İki tarafta da led var. Şu an kamera kadrajında görmüyorsunuz. Bir de alt tarafta aynı renkli led var. Hepsini birleştirdim ve gördüğünüz gibi gayet basit bir sistem oldu. Çok farklı modları var. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.